Merhaba arkadaşlar. Türkçenin Şifası adlı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle motivasyon videomuza ve e, Türkçenin nasıl çalışılır sorusuna devam edeceğiz arkadaşlarım. Hatırlayın demiştik ki bizim zihnimizde başarıya ulaşmamızı engelleyen bazı frenler vardı. Tek tek o frenleri çözümlemiştik. İşte zihinsel şartlanmalar, ben böyleyim elimden bir şey gelmezler, geçmişi değiştiremem düşünceleri, olumsuz tavırlarımın olduğunu biliyorum ama elimden bir şey gelmez düşünceleri, işte yarın yaparsam daha iyi olacak düşüncesi, zahmete değer mi düşüncesi. Evet arkadaşlarım, ilk maddelerin hepsini tek tek çözümlemiştik. Sırada yarın yaparsam daha iyi olacak. Hocam söz yarın çalışmaya başlayacağım sorununuzun çözümü neymiş? Yarın yaparsam daha iyi olacak diye bir ifade yok arkadaşlar. Gelmeyen yarınlar birikiminizde hep kaybettikleriniz vardır. Erteleyerek birçok şeyi aslında kaybediyorsunuz canlarım. Bugün dünün yarını değil miydi? Evet. E, dün neleri yapmayarak bugünün ertelenmiş sıkıntılarına ve kaybettiklerinizi eklediniz. Fark ettiniz mi? O zaman çözüm çok basit. Yarın yapabileceğin işi şimdi yap. Erteleme, şimdi yap. Kazanan her zaman çözümün bir parçasıdır. Kaybeden de her zaman problemin bir parçasıdır canlarım. Seçim senin. Kaybetmek mi istiyorsun, kazanmak mı istiyorsun? Hayatında problem mi oluşturmak istiyorsun, çözüm mü oluşturmak istiyorsun? Sevgili arkadaşlar, bununla ilgili size bir hikaye anlatmak istiyorum. Bakalım seçimin senin elinde olması nasıl önemliymiş ya da ne kadar önemliymiş. Bir gün arkadaşlar yaşlı bilge var. Tamam mı? Bu yaşlı bilge ile çocuk karşılaşıyorlar. Daha sonra çocuk yaşlı bilge diyor. Ellerimde tuttuğum bir kuş var. Bunun canlı mı ölü mü olduğunu bana söyleyebilir misin diyor. Yaşlı bilge gözünü dikip çocuğa sessizce bakıyor. Sonra uzun bir bakıştan sonra evlat diyor. Ellerinde hapsolmuş bir kuş var. Bunun canlı olduğunu söylersem ellerini iyice sıkıştırıp onu öldüreceksin. Yok diyor, ben bunun ölü olduğunu söylersem ellerini açacaksın ve kuşun özgürlüğüne kavuşmasını sağlayacaksın. İşte diyor bilge, ellerinde yaşamın ve ölümün gücünü tutuyorsun oğlum. Yaşam ile ölüm arasında seçim yapabileceğini bilecek kadar bilgi var sende diyor. Peki Arkadaşlar, anlattığım hikayeden bir ders çıkardınız mı? Seçim üzerine konuşuyorduk. Seçim senin işte. Yani kendi geleceğini, kendi geleceğini yaşatmakla kendi ele, e, geleceğini öldürmek arasında arkadaşlar seçim ve bu e, seçim gücünü arkadaşlarım elde edebilecek bilgiye sahipsin. Farkında mısın ey can, ey beni dinleyen güzel arkadaşım, sen ne kadar güçlüsün? Farkında mısın sen yeteneksiz değilsin? Farkında mısın konunun, komşunun, arkadaşının oğluyla, kızıyla kıyaslanacak kadar aciz değilsin? Bakmayın, bazı velilerimiz var, belki komşularımız var, belki arkadaşlarımız var, eşimiz var, dostumuz var. Hep bir kıyaslama içindeler. Yani kıyaslanmaktan buradan onlara da sesleniyorum. Hiçbir öğrenci, hatta arkadaşlar yani bu öğrenci değil, otuz otuz beş yaşındaki bir adam, bir kadın, kırk, elli, altmış yaşındaki bir adam, bir kadın, hiç kimse kimseyle kıyaslanmayı sevmez, istemez. Empati yapın ya. Birini birileriyle kıyasladığınızda sizi kıyaslasalar hoşunuza gider miydi? Yani mesela düşünsenize, çocuğunuz size diyor ki ya başkalarının annesi şöyle ama sen böyle değilsin. Başkalarının babası şöyle ama sen böyle değilsin. Hoşunuza gider miydi? Gitmezdi. İşte çocukların da hoşuna gitmiyor. Komşunuzun çocuğuyla, arkadaşınızın çocuğuyla kıyaslamayın. Olduğu gibi kabul edin arkadaşlar. Kabul edin hatalarıyla, günahlarıyla, iyilikleriyle, güzellikleriyle bir insanı olduğu gibi kabul edin. Değiştirmeye çalışmayın. Evet sevgili arkadaşlarım, seçim sizin. Kendi hayatınızda problemi, çözümü, kaybetmeyi ve kazanmayı sizler seçeceksiniz. Peki benim diğer sorunum neydi? Ben çok çalışıyorum. Ya kazanamazsam çok korkuyorum hocam. Seyir hocam ben çok korkuyorum. Korktuğum için çalışmayı bıraktım. Bu kadar zahmete değer mi diye gelen birçok mesaj var bana. Canlarım, inanın zahmete değer. Her bir değerin bedeli vardır. Bu bedel sabır, irade ve azim arkadaşlarım. Sabır, irade ve azim. Sen çok çalışıyorsun. Ya ben attığınız raporları görüyorum. Bana attığınız ders çalışma şeylerini görüyorum arkadaşlar. Çok çalışıyorsunuz, emek harcıyorsunuz. Sizce bunca emek arkadaşlar ve bilgiler değişmemişken boşa gidebilir mi? Hayır, tabii ki de gitmez. İnanın arkadaşlarım, hiçbir şey boşuna değil. Ve korkmayın. Kendini gerçekleştiren kehanet diye bir şey duydunuz mu? Ben bununla üniversitede eğitim bilimleri dersinde öğrenme psikolojisinde karşılaştım. Duyduğumda da çok ilgimi çekmişti arkadaşlar. Düşünsenize, sürekli diyorsunuz ki ben çalışıyorum ama başaramayacağım. Ben zaten başaramıyorum diye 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 ne yapıyorsunuz? Çalışmayı bırakıyorsunuz. Çalışmayı bırakınca arkadaşlar E ne oldu? Devamlılık gitti. E ne oldu arkadaşlar? Azim gitti, irade gitti, sabır gitti, e, çalışma isteği gitti. E, ne oldu? Gel, işte arkadaşlar sınav günü geldi çattı ve sen sınava girdin. Bu isteksizlikle girdin ve sonunda başarısız oldun. İşte başarısız olacağım diye bir kehanet oluşturdun ve kendi kendine bu kehaneti gerçekleştirmek için elinden geleni yaptın. Zihninizdeki olumsuz düşünceleri atarsanız arkadaşlar, karşılaştığınız olumsuz şey bile sizin o zihninizdeki başarıyı gerçekleştirmeniz için hemen olumlu yöne çevrilecektir. Hemen olumlu olacaktır arkadaşlar. Unutmayın, başaramazsam derseniz karşınızdaki onca olumlu olay varken onları bile olumsuz görürsünüz. Ama ben başaracağım derseniz karşınıza ne kadar çok olumsuz olay çıkarsa çıksın o olumsuz olaylara gülüp geçeceksiniz. Beni dinledikten sonra eminim ki sınava gülümseyerek gireceksiniz. Soruları daha bir güvenle çözeceksiniz. Bakar körlükten kurtulacaksınız. Zaman baskısından kurtulacaksınız ve heyecanınızı kontrol edebileceksiniz. Yeter ki siz kendinize engel olmayın arkadaşlar. Unutmayın, bir insan kendisine engel de olabilir, bir insan kendisine çözüm de olabilir. Siz arkadaşlar, başlığımız neydi? Öğrenci hazırsa öğretmen zaten hazır. Unutmayın, siz hazırsanız öğretmen hazır. O zaman kendi öğretmeniniz de aslında sizsiniz. Kendi korkularınızı yenecek olan da sizsiniz. Kendinizi başarıya götürecek de sizsiniz. Siz çok güçlüsünüz. Ve unutmayın arkadaşlar, gireceğiniz sınav ve çözeceğiniz sorular sizden daha değerli değil. Siz daha değerlisiniz. Hayatın merkezinde siz varsınız. Unutmayın arkadaşlar, hayatın merkezinde siz varsınız. Ve iyi ki varsınız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın derim. Çünkü arkadaşlarım daha güzel şeylerle bu kanalda birlikte olacağız. Hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz. Ha bir de videomun altında beğen tuşu var. Beğenip bol bol yorum yaparsanız çok memnun olurum. Bu videoyu dinledikten sonra ne düşündüğünüz benim için çok önemli arkadaşlar. Düşüncelerinizi bana YouTube üzerinden yorumlarla arkadaşlarım bildirirseniz çok memnun olurum. Size bir etkisi oldu mu olmadı mı? Düşünceleriniz değişti mi değişmedi mi merak ediyorum. İletişimde kalalım. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.